Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Slendrina 2 oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Easy mod. Böyle yapalım. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Uy. Oyun bayağı korkutucu gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, birinci kitabımızı bulduk. Yok, başka bir şey burada. Evet arkadaşlar, ilerliyoruz. Evet. Ha. Arkadaşlar <laughs> biraz Slendrina çıktı. Evet. Gidiyoruz. Ne oldu lan? Çıkmaz sokak. Evet. Şu anlık bir tane kitap bulduk. Ne oluyor lan? <gasps> Çıkmaz sokak. Çıkmaz sokağa geldik. Şuraya bakmadık. Şuraya yere gidelim. Baya karışık bir de. Yok bir şey. Buraya da bakalım. Yok. Ha, şurada bir kapı var. Kilitli. Evet. Sanki buralara baktım gibi geldi de neyse. Bir bakacağım yine de. Bence aynen baktım gibi. Neyse, yine de bir bakalım. Aynen bakmışım. Geri dönüyoruz. Çıkmaz sokak. Hep çıkmaz sokağa girelim. Bir de sola dönelim bakalım. Buraya girmedik. Aynen. Kilitli.
Şuraya bakmış mıydık? Aynen buraya bakıyorduk en son. Bismillah. Bu ne? Kilitli. Aa, book. Bir tane daha kitap buldum. Tamam. O odaya bakacağım ama ben. İçine bakacağım. Oh! <laughs> Arkadaşlar ödüm koptu. Oy. <laughs> Aklım çıktı. <laughs> Ha, üçüncü kitabımız. Ne oluyor ya? Böyle sesler çıkarmayın, korkutuyorum. Nereye gittim? Buraya çıkmaz sokak. Oraya gideyim. Vay. Evet. Buralara bakalım. Her yere bakacağım. Yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Raflara da bakayım, baktım yok. Tam buradan boş. Hiçbir şey çıkmadı. Geri dönüyoruz. Daha hiç anahtar bulamadık. 0 tane anahtarımız var. Ben bu odaya bakacağım. Kilitli oda ama. Ben buraya bakmıştım. Şuraya dönelim. Şuraya girelim. Bir de çok karmaşık. Şöyle kenardan gideyim de. Slendrina kapısı gelince hemen kaçayım. Şuraya gidelim. Bayağı karmaşık ama. Şu anda buraya girdim mi girmedim mi bilmiyorum. Her yer aynı gibi. Aa, çıkmaz sokak. Slendrina da çıkmıyor. Aa, çıkacak mı ki? Ne oldu lan? Şöyle kenardan gideyim de Slendrina kafası gelince hemen baktık buraya. Aa, kitap, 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 kitap. Aldım. 4 tane daha kitap kaldı. Bakmışız. Hı. Başladığımız yere geri döndük. Şimdi buralara bakalım. Buralarda genellikle Slendrina bayağı çıkıyor. Çıkmaz sokak.
Ha? Oradan baktı. <laughs> Odaya girdim. Oy, ne oluyor lan? Böyle şakalar yapmayın, istemiyoruz. Buraya dolandığım yeri bir daha dolanıyorum. Hep aynı yer. Yine başladığımız yere geri döndük. O kadar yol gittik. Bir tane bile anahtar bulamadık ya. Yok, burada değil. Şuraya bakmış mıydım? Bir bakayım yine de. Ne oldu lan? Yine çıktı ya şu kafa. Slenderman. Dakika. Sanki tavanda anahtar vardı. Aa! Aha! Anahtarı nereye saklamışlar? E zaten buradan geldim, buraya doğru gidiyorum. Ha, bir tane anahtarımızı bulduk. O kanlı yeri açacağım. Aa, burayı açtım. Abi. Neyse, anahtar boşa gitti. Odadan da bir şey çıkmadı. Böyle şakalar yapmayın ama. Oy. Dolabın içinden çıkmalar falan. Evet. Evet. İlerliyoruz. Aa, kitap. 6 tane kitap oldu, hadi. 2 tane kaldı. Çıkmaz sokak. Bunları gezdim gezdim.
Evet. İlerliyoruz. Baktım buralara. Slendrina da çıkmıyor. Ne? Dolap dolap. Oh, ne oldu? Girdim oraya, bir daha giriyorum. Ha? Nasıl ya? İki tane kitap. Çıkmaz sokakta. Yok. Hı. Burada çıkış kapısı. Buradan girelim. Yeniden bakacağım bu girdiğim odalara. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çıkmaz sokak. Aynı yeri dolaşıyorum. Kanlı yer neredeydi ya?
Hı. Ya burayı açsaydım keşke anahtarla. Ya. Bir dakika. Aa, anahtar. Şansa bak. <laughs> Anahtar dedim, anahtar çıktı. Keşke burayı açmasaydım. Duvarlara bakacağım özellikle. Arkadaşlar kaçırdığım bir anahtar varsa bana söyleyin. Çıkmaz sokaklar bence boşuna olmamalı. Anahtar falan olmalı duvarlarda. Bir daha anahtar, bir daha anahtar, hadi hadi. Bir daha anahtar hadi. Şuradan çıktım. Buradan girdim. Şuradan çıktım. Buraya gireyim. Bura kilitliydi. Aynen. Anahtar anahtar. Duvarlara iyice bakmam lazım. Buradan niye bir şey çıkmadı? Buradan galiba kitap çıkmıştı. Hadi. Yine buradan giriyorum. Duvarlara özellikle bakmam lazım. İyice kontrol. Slendrina nerede lan? Hiç çıkmıyor. Bir de şimdi çıkıyormuş. Gebertiyormuş beni. Abi ya. Belki tavandadır. Kilitliydi. Oraya açayım bence. Bence oradan bir şey çıkacak. Oh, yanlışlıkla girdim. Yok. Aa, buldum buldum buldum. Orayı açacağım ben. Tabii anahtar bulursam. Yok. Anahtar yok ki. Bari kitap bulayım ya. İki tane kitap kalmış şurada. Beni niye zorluyorsunuz? Hadi arkadaşlar. Aa, bir tane bir şey gelmiş. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya buralarda bir yerlerde görmediğim bir anahtar olması lazım. Ama nerede?
Yok. Şuradan bir gideyim yine. Dümdüz gideceğim. O zaman buraya döneceğim. Buralarda yoktu anahtar falan bir şey. İlla kaçırdığım bir yer olması lazım. Ama nere? Ya bari başka odayı açsaydım ya. Ya. Keşke açmasaydım o kapıyı. Yani daha mantıklı olurdu ama neyse. Artık geçti. Buradan şeye gidiyoruz. O zaman bir dakika. Şeyden gideyim ben de. Şurada soldan çıkmaz sokak mıydı? Yok. Şuraya gideyim. Buraya sanki gitmedim ama gittim gibi. Ya anahtar anahtar anahtar. Yok mu hiç? Ya başlayacağım şimdi çıkmaz sokağa. İkide bir çıkmaz sokak. Bari çıkmaz sokaksa bir şey çıksa ya. Adı üstünde çıkmaz sokak, hiçbir şey çıkmıyor. Buradan geldim. Ya. İlla yine oraya gideceğiz. Ah. Dolandığım yerleri hala dolanıyorum, bir şey yok. Nerede olabilir? Bir yerde kaçırdığım bir anahtar var. Dolapların içi olabilir bak. Oraları hiç düşünmedim. Aynen. Dolap var burada. Ama anahtar yok. Bir tane bir yeri açmıştım. Orada da oraya bakmam lazım. Öyle boş yere çıkmaz oraya. O kadar anahtar harcadım. İçine illa bir şey çıkması lazım. Hı. Aynı yerler, aynı sokaklar. Hakikaten Slendrina çıkmıyorlar. Easy mod olduğu için mi? Şimdi 100 defa Slendrina çıktıydı. Yine aynı yer. Ah, bakacağım bu aynı yerlerden. Hep çıkmaz sokak. Belki yerdedir. Yerde bile anahtar olabilir. Yok yok yok.
Açtığım yerler yine bak. Keşke şuraya falan baksaydım ya. Galiba Slendrina uykuya daldı. Gelmiyor. Gelmesin zaten. O yokken işimizi daha rahat yaparız. Bir de Slendrina ile uğraşamam. Zaten hiçbir eşya çıkmıyor. Altıda kaldık. Keşke başta o kapıları açmasaydım. Ama nereden bilebilirdim? Eminim burası çıkmaz sokak. En iyisi gitmeyeyim. Aynen hiçbir şey oldu çıkmıyor. Ya. Ya. Çıkmaz sokak. Bu da buraya girmeyeceğim. Oyunda bug oldu galiba. Bir şey çıkmama bak. Hiçbir şey çıkmıyor. Hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey. Aa. Bir dakika. Hadi bu sefer de... Ha, burası kilitliydi eminim. Aynen. Belki odada kitap falan var. 2 tane kitap. Onları alacağım. Oo, kaçacağım. Kaçamıyorum ki. Çünkü kitap bulamıyorum. Kitap bulamadığım için kaçamıyorum. Kitap bulursam kaçacağım. Aha, bizim yere geldik. Anahtar yok mu? Anahtar verin bana. Anahtar neredesin? Gel buraya, gel buraya. Neredesin? Oy. Kapı ödümü koparttı. Aa, kapının şurasına bak. Yok. Keşke anahtar çıksa. <gasps> Anahtar çıktı. Oha! Çabuk ol.
Kanlı yer açacağım. Kanlı yer gel buraya. Aa, gel buraya, açıyorum seni.
Açtım. <gasps> Tövbe estağfurullah. Keşke burayı açmasaydım, hiçbir şey çıkmadı. Boş yere beni oyaladın Slendrina. Buraya bakmıştım. Aynen bir şey yok. Buraya. Ya açtığım yerlerde de hiçbir şey çıkmıyor. Burada mı çıkmıştı ne? Buralarda bir yerlerde anahtar çıktı.
O odayı açacaktım. Orayı açmayacaktım. Slendrina bana oyun oynuyor. Buralara bakacağım, duvarlarına. Hadi anahtar. Gözünü seveyim anahtar ver. Bir de kitap ver. Aha kitap. Kitap verdi gerçekten. 7 tane kitap oldu. Nasıl gözden kaçırdıysam. Dur bunun içine bakayım. Anahtar anahtar yok. Kitap hadi bir daha. Hadi ne olur. Bir daha kitap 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 kitap. Yok. Başka yok. Bu oda bitti. Şurayı devirebiliyorduk sanki. Bir daha bir deneyeyim. Yok, devrilmiyor. Şunlar mı oluyordu ki? Aa, aşağıları. <gasps> Anahtar. Evet. Son kapıyı açıyorum. Dolaba niye giriyorsam. Ve oyunu bitiriyoruz. Aa, ama inşallah oradan bir kitap çıkar. Sonuncu kitabı alacağım. Bismillah. Ha, Slendrina şimdi bize edecek ağzımıza. Geberdik diyeyim. Çünkü Slendrina çıkmaya başlar şimdi. Ha. Biz yolumuza gidelim. Slendrina ile Slendrina ile uğraşmayalım. Ah. Hadi bakayım. Oyunu bitiriyoruz. Burayı açıyorum. Hadi gözünü seveyim kitap var. Gözünü seveyim o kadar. <gasps> Kitap verdik, kaçıyoruz. Geliyor. Şimdi hemen kaçmam lazım. Slendrina geldi. Beni yakalayacak %100. Benim peşimi bırakmayacak. Yakalamaya çalışacak. Ama yakalanmayacağım. Hadi. Kaçmam lazım. Hadi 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 hadi. Hadi. Hızlı, biraz daha hızlı git. Hadi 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 hadi. Sanki buradan gitmeyecektim. Slendrina'ya inşallah ölmem. Son. Hayır. Bitti işte. Oyun bitti. İyi ki bu kapıyı açmışım, o kapıyı. İnşallah Slendrina çıkmaz. Oyunu bitiriyorum. Hayır hayır. Girme oraya, çabuk çabuk. Şuraya mı döneceğim? Aynen. Bura. Acil çıkmam lazım. Hadi. Exit çabuk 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 çabuk. Sola dön. Hadi biraz daha hızlı koş. Hadi bitiyor oyun. Hadi hadi.
Üf ya, yine çıkmaz sokak. Bu çıkmaz sokağı bulduysak tam çıkış kapısına bayağı yaklaştık. Sola döneceğiz buradan. Buradan sağ. Hadi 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 hadi, koş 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 koş. Yok, orada değil. Sağa döneceğiz. Aynen, çünkü sadece bir tane bir yer var. Burada değil. Geldik. Nerede çıkış kapısı? Kaçtık, işte bu, işte bu, işte bu. O ne oluyor lan? Oh. Sonunda be. Bitti. Evet arkadaşlar. Burada Slendrina the Killer bitirdik. Slendrina the Killer Free. Aynen, Free'yi oynadım ben. Evet arkadaşlar. Normal modu da sonraki oyunda oynayacağım. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Görüşürüz.